Yaşadığın yeri cennet yapmadığın sürece kaçtığın her yer cehennemdir. Ne kadar bilirsen bil, söylediklerin karşındakilerin anlayabileceği kadardır. Seni hayallerine ulaştıracak en önemli şey cesaretindir. Kimde bir güzellik varsa bilsin ki ödünçtür. Cahil kimsenin yanında kitap gibi sessiz ol. Bir kuş bile nasibi kadar kanat çırpar gökyüzünde. Kalbinde iyilik biriktirenlerin yolu daima açıktır. Her insanın yüreğinin bir yerinde ışık vardır. Hem de pırıl pırıl. Kişi kim olduğunu bilmek isterse kimleri sevdiğine baksın.